Evet, Dikine Futbol'da 3. bölüm efendim. Bozkurt'la konuşmaya devam ediyoruz. 4 Haziran gününü konuştuk. Alınan kararları. Rafa Benitez'i konuştuk. Başka teknik adamlar da olabilir ama biz bu süreçte Rafa Benitez üzerinden gidelim. Haberi de ilk olarak benim duyduğum isim Ahmet Selim Kul. Onun haberi. Yani Yağız da zaman zaman ilginç haberler veriyor ama Ahmet Selim Kul'un haberi 15 Haziran'da Rafa Benitez Fenerbahçe yönetimiyle görüşmek üzere İstanbul'a gelecek şeklindeydi. Bakalım ilerleyecek günlerde. Açık söyleyeyim, beni yani Bozkurt'la orada ayrılıyoruz. Beni heyecanlandırdı Rafa Benitez ismi. Yani Liverpool çalıştırmış, Real Madrid çalıştırmış, Napoli çalıştırmış. Liverpool'la o 3-0'dan 4-3. Maçın yorumcusu da Fatih Terim'di. Milan buradan <laughs> vermez demişti. Devrede 3-3 bitip penaltılarla gitmişti. İnşallah Fenerbahçe için hayırlı bir süreç olur ve takıma girelim. Takımla ilgili. Önce hiç bekletmeyeyim size, bir kanat forvetten bahsettim. Yaklaşık 1-1,5 ay önce Ahmet'le yaptığımız bir maç sonu canlı yayınında Ankara Gücü maçı olabilir. Galibiyetle biten bir maç sonucu Fenerbahçe'nin kendi milli takımında oynayan 25 yaşının altında bir kanat forvetle anlaştığını söylemiştim. Doğruydu. Hatta oyuncu siyahi de. Onu da söyleyeyim. Başarılı da bir oyuncu. Fakat o anlaşmayı yapan Emre Belözoğlu'ydu. Yani bugün Fenerbahçe'nin hedefindeki birçok isimle konuşan Emre Belözoğlu olduğu için, hatta takımdan ayrılması düşünülen bazı isimlerle de gidecek mi kalacak mı kafasında soru işareti olan, gitmeye yakın talipleri olan bazı isimlerle de Emre Belözoğlu bir noktaya geldiği için birdenbire ayrılışı hem Emre'yi şok etti hem Fenerbahçe yönetiminde rota değişti. Yani şu anda artık Emre hiçbir şekilde planların içinde değil. Böyle olunca onun konuştuğu anlaştı. Mesela diyelim ki Vedat Muriç'le bir noktaya geldi. Sörloth'la bir noktaya geldi. Boupendza ile geldi diyelim. Yani o noktalar artık yok. O noktalar Fenerbahçe yönetimi ve benim gördüğüm kadarıyla dondurulmuş durumda. Önce hoca şeklinde gidiyor. Ozan'a gelen teklifler var. Altay var. Miha Zajc var. Genoa'dan gelen bir teklif var. Pelkas'a bir teklif olduğu söyleniyor. Birkaç oyuncuya daha teklif olduğu söyleniyor. Belki çok iyi takımlara karşı oynayacak Attila Szalai F grubunda, ölüm grubunda Fransa, Portekiz ve Almanya'ya karşı oynayacak. Ona gelebilir. Fenerbahçe'nin planlarında değişiklik var. O yüzden benim söylediğim kanat forvet konusunda Fenerbahçe yönetimi ne yapar bilmiyorum. Emre'nin anlaştığı ismi alırsa bence iyi olur. İyi bir oyuncu. Ama buradan isim vermeyeceğim.
Bir kez daha sadece nedenini söylüyorum. Bu süreçte açıklamamamın sebebi buydu. Emre ayrıldığı için planların hepsi değişti. Yani şu anda Fenerbahçe'de yazılan, çizilen, adı anılan şu bu oyunculara hiçbirine itibar etmeyin. Belki de Rafa Benitez diyecek ki ben şunu istemiyorum. En büyük tedirginlik mesela yeni teknik adam Mesut'la oynayacak bir santrafor istediğini düşün Bozkurt. Senin de yorumunu merak ediyorum. Diyecek ki ben Diego Costa'yı istiyorum. Fenerbahçe yönetimi o ismi düşünürken Diego Costa'yı hop diye Beşiktaş da alabilir. Temasta Beşiktaş şu anda Diego Costa'yla. Ve ciddi temasta. Şimdi sen bu konularda geç kalmaman lazım. Yani boşta çok fazla oyuncu yok. Bazı oyuncular var. Zaten çok büyük takımlar onları hemen topluyorlar. Oliver Giroud deniyor. Giroud da kardeşim, Giroud'u o kadar çok kulüp talip olabilir ki. Yani sana sıra gelmez sen eğer önce gitmezsen. Roberto Carlos'u Fenerbahçe Temmuz ayında getirmişti ama Nisan'ın ilk haftası anlaşmıştı. Real Madrid sözleşmesi biter. Bazı hamleler erken yapılmalı diye düşünüyorum. Mesut'la Kasım ayı sonunda anlaşıldı tüm konular. Ocak'ta imza atıldı. O yüzden Ozan gidecekmiş gibi duruyor. O konuda da yorumunu alayım. Pelkas gidebilir. Yani Fenerbahçe futbol takımında çok fazla taş yerinden oynayabilir. Başkanın bu oyuncu hırsız şöyle oynuyor dediği isimlerin Sosa, Gustavo'yu işaret ettiğini düşünüyorum. Samatta, Sosa, Gustavo, Thiam gibi isimler olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle o yenilgilerde, Sivas yenilgisinde büyük payı olan Sosa, Gustavo ve Tisserand hedefte olabilir. Başkanın hedefinde. Senin öngörülerin nedir? Benim bu duyumlarıma, söylemlerime uzun dinleyişin olarak yanıtın nedir Bozkurt?
Senin bu ismini vermediğin forvetle ilgili yaptığımız ilk programda bazı ipuçları vermiştin. Aslında aşağıda yazan, yani o gün yorum yapan <laughs> değerli dinleyicilerimiz ismi yakalamışlardı. Yani geri dönenler ismi bulabilirler. O bir. Sayın Başkan'ın kızdığı mesela Malatya maçından sonra son dakikada penaltımız verilmemiş. Oyuncular güle oynaya çıkıyorlar, forma değişiyorlar diye orada işaret ettiği oyuncular var. Sivasspor maçından sonra işaret ettiği oyuncular var. Çok sinirlendiği. Ama bir taraftan da Fenerbahçe'nin futbol yönetimi değişecek. Senin dediğin gibi X bir isim gelecek. Şu anda bilmiyoruz. Gelecek isim de Fenerbahçe ile pazarlığında bence mutlaka şunu söylemeyecek. Bak söyleyecek demiyorum da ben Mesut'u istemiyorum demeyecek bir teknik adamla anlaşacak Fenerbahçe. Yani diyecek ki evet şu şu oyuncularla bir plan dahilinde oynatmayı planlıyorum.
Demesi lazım. Yoksa Fenerbahçe'nin bir sil baştan senesine de tahammülü kat'i surette yok. Ozan'ın transferi konusunda evet seninle programlarda sürekli dile getiriyorum. Fenerbahçe daha iyisini bulmadığı takdirde Ozan gibi bir oyuncuyu katiyen satmamalı. Fenerbahçe'nin hedefi gelecek yıl şampiyonluk. Ozan'ı satamazsınız. Ha Fenerbahçe şöyle bir hedef koyar. Ben bu hedefe katılmıyorum. Der ki biz borçlarımızı ödeyeceğiz. Ozan'ı satacağız. Buradan gelen 20 milyon euronun 18 milyonuyla borç ödeyeceğiz. 2 milyonuyla futbolcu alacağız. Buna katılmam ama bu bir görüştür. Ama biz 20 milyona Ozan'ı satalım, 15 milyona Ozan'ı satalım. Mesela bunun yerine 3 tane adam alalım da başarı gelmesi kolay değil. Şimdi gelelim kim gelecek Fenerbahçe? Diego Costa örneğini verdim. Diego Costa 3 yıl önce Türkiye'ye aslında menajeri geldi. Fenerbahçe ile anlaşmıştı. Benim de çok yakından takip ettiğim bir süreçti. 3,5 yıl önce diyeyim. Ve Fenerbahçe sadece ne oyuncunun ücretinin yarısını ödeyecekti. Senin az önce söylediğin gibi Beşiktaş devreye girdi. Bir anda kiralama ücreti istenmeye başladı. Oyuncunun ücretinin yarısı denmedi. Ne Beşiktaş'a yar oldu ne Fenerbahçe'ye. Bak bu sene Kicker dergisi sezonun 11'ini yayınlamış Altan. Kicker dergisine göre Almanya'da sezonun 11'i. Baktım. Şimdi bir tane adam var. Ben adamı tanımıyorum. Alman futbolunu da çok yakından takip etmem ama Marvin neydi? Frederick. Marvin Frederick. Union Berlin'de oynuyormuş. Ya bu adam kim dedim. Baktım. İkinci ligden gelirken Bundesliga'ya çıkarken bir sezon önce Augsburg'dan 200 bin euroya almışlar. Ve adam bu sene Kicker dergisinin yaptığı şeye göre, ilk 11'e göre defanstaki oyuncu olarak seçilmiş. Mühim olan oyuncuyu bulmak. İlla çok kariyerli Giroud'u bulacağım diye mesele değil. Eğer senin belli bir ağın varsa çok doğru bir oyuncu, çok makul bir fiyata bulabilirsin. Gelecek teknik adamdan bence Fenerbahçe böyle de faydalanmalı. Yani senin dediğin gibi Nisan'da, Mart'ta hatta bir sene öncesinden birçok kulüp Türkiye'de zaman zaman Fenerbahçe'de yapmıştır. Sözleşmesi bitecek oyunculara talip olmuştur. Ön mukavele yapmıştır. Ama şimdi Emre Belözoğlu'yla o dönemde yapılmış sözleşmeler varsa bunlar devam edecek mi? Çöpe mi gidecek? Bunu ben de bilmiyorum. Yeni teknik adam belki diyecek ki evet bu oyuncularla ben Türkleri tanımıyorum. Devam edeyim diyecek. Ama Fenerbahçe'nin yolunun hep yani futbol doğruları olarak söylerken ben futbol doğrularında Fenerbahçe'nin doğruları Pelkas'tır, Attila Szalai'dir, Vedat Muriç'i Rize Spor'dan almaktır. Altay'ı 1,5 milyon euroya Ankara Gücü'nden almaktır. Bu yola gitmesi lazım. İşte marka isimlere gidelim, şunlara gidelim, bunlara gidelim değil. Bu Marvin Frederick gibi isimleri bulmaktır. Fenerbahçe'nin yolu bence buradan geçiyor.
Evet, katılıyorum. Mesela çok ismi konuşulan bir isim var. Benim beğendiğim bir isim, Galatasaray'la konuştuğu söyleniyor. Halil Akbunar.
Evet.
Bence milli takımdan çıkartılması son derece yanlış karardı.
Kesinlikle.
Rıdvan'ın tutulup son Moldova maçında bile hazırlık maçı olmasına karşın sol bek olarak Mert Müldür oynadı.
Kesinlikle.
ikinci yarıda. Rıdvan oynamadı. Orada bile oynatmadığım bir oyuncuyu, güvenmediğim bir oyuncu Halil Akpınar'ı tercih etmek ne derece doğru bilmiyoruz. Ama ben Halil'i çok beğeniyorum. Yani Fenerbahçe'de çok iş yapabilecek bir oyuncu. Mesela Rıdvan Dilmen'le birlikte daha sonra gelip kısa oynayan ama zaman zaman çok iyi olan bir Sercan vardı. Gene Bolu ve Sarıyer oynamıştı. Bazı Fenerbahçe'ye gelen böyle süratli oyuncular çok performans veremedi ama bazıları da çok performans verdi. Aykut Kocaman da mesela Sakaryaspor'un sol açığı olarak Fenerbahçe'ye gelmişti ama tarihe geçti, damga vurdu. Halil de çok beğeniyorum. Yani Fenerbahçe yönetimi eğer Göztepe'den ayrılacaksa, varsa öyle bir niyeti, devreye girmeli derim Halil'le ilgili.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani Halil, sana bir ekleme yapayım. Süratli artı güçlü bir oyuncu. Yani bazı çok süratli oyuncular vardır. Bizim eski futbolcumuz Dia gibi topu geçer. Çok süratlidir ama tribünde birisi hapşursa adam devrilir. Yani öyle bir yapısı vardı. Çok süratliydi ama koordinasyonda sıkıntı vardı. Halil güçlü de bir oyuncu. Ayağı yere sağlam basan bir oyuncu. Ben de Fenerbahçe forması içerisinde mesela Halil gibi bir oyuncuyu görmek isterim. Ama işte bütün bunlar her ne kadar başkan çok geç kalmadık diyorsa belki de aklında başka plan var tabii, biz bunu bilmiyoruz. Belki anlaşılan Türk oyuncular var. Çünkü yani Benitez geldi diyelim, varsayalım. Ya Benitez Türkiye Ligi'ni nereden takip etmiş de bilmiş olsun. Yani Türkiye'de bak yabancı kuralı değişiyormuş. Siz bana Göztepe'den Halil'i alın, işte Salih'i alın falan demeyecektir adam. Adamın geldiğinde sana tavsiye edebileceği oyuncular kendi gözlemi içerisindeki oyunculardan bahsedecektir. Dolayısıyla Türkiye Ligi'nden transferler yapılacaksa Türk oyuncu anlamında bunları yapacak olan Fenerbahçe yönetimidir. Fenerbahçe yönetiminin futbol aklıdır.
Evet, sanıyorum Fenerbahçe yönetimi bu konuları ince ince gözden geçiriyordur. Yalnız Emre Belözoğlu'nun gitmesi sadece teknik direktörlük koltuğunu boşaltmadı. Fenerbahçe futbol yapısı tamamen boşaldı.
Evet.
Sportif direktörün yok. Yardımcısı Selçuk Şahin, Volkan Demirel, şu falan, bunların çoğu olmayacak. Artık biliniyor, söyleniyor çoğu, konuşuluyor. Oralar boşalacak yani.
Ben ona da karşıyım Altan ya. Volkan'ın suçu ne? Yani şu anda biz böyle devamlı bak hata aramıyoruz, suçlu arıyoruz. İkisi farklı şeyler. Hatayı bulalım mesela. Niye biz bu sene şampiyonluğu kaçırdık? Biz devamlı suçlu arıyoruz. Ya insanlar mesela Selçuk Şahin suçlu. Yani Selçuk Şahin ne yapmış da suçlu olmuş olabilir? İşte Samandıra'yı şey yapamamışlar. Volkan Demirel, Selçuk Şahin, Marco Aurelio. Bunları Fenerbahçe'nin bünyesinde nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl daha farklı şeyler yapabiliriz? Yok işte abilerle bu iş buraya kadar geliyor. Onlar mı verdi kararları? Yani illa suçlu aramayalım, hataları arayalım. O oyuncular Fenerbahçe bünyesine zaten uçup gidecekler. Bir yerlerde kendilerini kanıtlayacaklar. Belki Fenerbahçe'ye dönecekler. Ya biz kendimizden çıkan adamları aman değerlerini bilelim ya. Biz nasıl değersizleştiririz? Maalesef bunun peşinde koşuyoruz. Marco Aurelio'nun ne suçu olabilir ki bu sene kaçan şampiyonlukta?
Yani biz hep buralarda kendi oyuncularımızı suçluyoruz.
Hayır, suçu olduğunu söylemiyorum da Sayın Başkan'ın ifadesi, yani Samandıra'da da her şey değişecek şeklindeki ifadesinden sonra ben yola çıktım. Yoksa bence kurduğun yapı Erol Bulut, teknik direktör, sportif direktörün belli, yapın belliyse bu yani 10 hafta, 15 hafta, 20 haftada alınacak bir karar değildir.
Ha doğru.
Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlüğü verdiysen bu 10 maçlık olmamalı. Yani senin zaten sistem olarak bir sistemin olması lazım ki orada değişiklik yap.
Tabii.
Yani Manchester United geçen gün malzemecisini gönderdi. 35 yıl orada. Kaleci antrenörü 20 yıl orada. Ben bugün okudum. Kaleci antrenörü ile de yollar ayrılmış.
Marco Knop evet ayrıldı.
Evet, onunla da yollar ayrılmış. Kraft vardı. Bakalım Kraft da Erol Bulut'un ekibindeydi. Büyük hayır, kalmıştı.
Ama kaldı.
Yani şimdi yeni bir isim, yabancı bir isim tüm ekibiyle geliyor ya.
Kalmıştı evet.
Bu hep bildiğimiz bir şey. Kaleci antrenörü, yardımcı antrenörü danış. Sen ona desen ki İsmail Kartal'ı al. O da der ki ben ne yapayım İsmail Kartal? Bana ne verecek çünkü işi. Bakacak adamın profiline. Fenerbahçe'yi çalıştırmış. Ben istemem diyecek. Emre'yi de istemem.
Ama sportif direktör ya da futbol direktörü mutlaka yabancı bir hocanın yanında hatalarımızdan ders alıp bir Türk ismi getirmemiz lazım. Bu illa sportif direktör olup yani hocanın üstünde olacak bir isim değil. Başkan konuşmasında onu da işaret etti. Belki bir takım alacağız dedi alt liglerden. Rezervlik çünkü kurulmayacak anlaşılan. Altyapıyla A takımın koordinasyonu da yapacak. Belki bir futbol direktörü diyelim ama her zaman gelecek yabancı hocaya da bir yardımcı olabilmesi lazım. Bak senin maçına Halis Özkahya çıkıyor. Bu maçta böyle böyle hatalar olabilir. Şunlara dikkat edelim, oyunculara şunu anlat demesi, birisinin demesi lazım. Mesela Koku geldiğinde kim bunları Koku'yu anlatıyordu? Bence anlatan yoktu. Yani sıkıntı biraz orada. Çünkü Türkiye Ligi'ni biz böyle pür sahanın içerisinde oynanan dizilişlerle, formasyonla, taktikle yürüyen bir lig gibi düşünmeyelim. Hepimiz böyle olmadığını biliyoruz aslında. Dolayısıyla çevresini donatmamız lazım yabancı hocanın.
Evet, benim Ali Bey'e buradan mesajım sportif direktör için iki isim önerebilirim. Diğer hiçbir şeyle karışmadım. Ne oyuncu ne teknik direktör. İnşallah her şey iyi olur ama mesela şu anda görev de yapmıyor hiçbir yerde. Fenerbahçe'nin futbol aklı eğer Juventus'un Nedved'se, Leonardo'ysa Paris Saint-Germain'in, Fenerbahçe'ninki Rıdvan Dilmen oluyor. Herhangi bir yerde çalışmıyor. Yönetime girmesine gerek yok. Yönetici olarak Fenerbahçe'de Rıdvan'a ihtiyaç yok. Çok da yönetim farklı bir şeydir. Yani yönetici olmak farklı bir şeydir ama futbolun patronu, CEO'su al Rıdvan'la devam et istediğin kadar. Yani Rıdvan başka bir şeydir yani. Zaten teknik direktörlükle ilgili bir beklentisi, hedefi yok. Yani teknik direktörü de rahat bırakır.
Oraya gir, buraya gir. Transferlere de karışmaz. Sadece bunu alalım der. Böyle yapalım der. Yani gider bir takım şeylerle ilgili veriler verir teknik direktörü. İkinci isim bence Önder Özen. Yani Fenerbahçe'de çalıştı daha önce. Kendisini yakından da tanırım. Çok değerli bir insandır. İyi bir beyindir. Başka şekillerde de görev yapmıştır Türk futbolunda. Olabilir. Emre de Galatasaray'da oynamıştı. Yani Mustafa Denizli de Galatasaray şampiyon yaptıktan sonra Fenerbahçe'ye gelmişti. Ya bunlar olabilir. Önder Özen de çok pırıl pırıl bir insan. Ama ilk adayım Rıdvan Dilmen. Yani Fenerbahçe Futbol Şubesi bir yabancıya, yani şu anda dünyanın en iyisini getir. Türkiye Ligi'ne getireceksin ya. Yani Türkiye Ligi'ne getireceksin. Yani sen bunu biliyor olman lazım. Dünyanın en iyi yabancısı bak. Laf. Yabancı. Lafın içinde zaten yabancı var. Yabancı adam yabancı. Yabancı nedir? Yabancıdır.
Altan, az önce Rafa Benitez ismi beni heyecanlandırır demiştin. Hani ben de cevap vermeyerek ne diyelim zımni olarak beni çok heyecanlandırmayacağını söylemiştim. Aslında beni hiçbir teknik direktör heyecanlandırmıyor. Yani Fenerbahçe'deki yapılandırma beni heyecanlandırabilir. Hiçbir isim de heyecanlandırmaz derdim bir 10 dakika önce. Ama Fenerbahçe'nin gündeminde benim iki tane okuduğum isim var sportif direktör için. Sen üçüncü bir isim ortaya attın. Rıdvan Dilmen dedin. Bak bu beni ve camiayı çok heyecanlandıran bir isim olur. Çok büyük beklentilere sokan bir isim olur. Gerçekten Fenerbahçelileri %90'ını heyecanlandırır Rıdvan Dilmen ismi. Ama çok isterim. Olur olmaz bilemem. Futbol bilgisine Türkiye'de kimse laf söyleyemez. Türkiye'deki futbol bilgisi en yüksek kişilerden biridir demeyeceğim. En yüksek insan Rıdvan Dilmen'dir. Keşke.
Evet. Yani ben de şöyle söyleyebilirim. 1980'lerden, daha doğrusu 70'lerin sonundan beri çıplak gözle maç seyrediyorum. Çok Türk oyuncu gördüm hakikaten. Çok üstün özellikli Türk oyuncu gördüm. Gördüğüm en yetenekli oyuncu Rıdvan Dilmen.
Benim de.
Yani onun gibi yetenek görmedim. Rıdvan Dilmen bugün futbol oynuyor olsa, yani şimdi Cengiz Ünder'i görüyoruz, Burak'ı görüyoruz. İyi liglerde şampiyonluklar, şunlar bunlar oluyor. Yani Rıdvan başka bir şeydi. Yani Messi değildi ama Messi'nin bir tık altıydı. Yani Messi'nin bir tık altı hemen. Yani Messi eğer dünyanın en iyilerinden birisi, Rıdvan da o kategorinin bir tık altındaydı bugün. Yani bazı oyuncular var böyle arada, mesela Di Maria'nın, yani Di Maria dünya futbolunda nerelere geldi değil mi? Ya Rıdvan başka bir şeydi. Başka bir şeydi. O Avusturya, Yunanistan, Doğu Almanya maçları, Galatasaray, Trabzon, bir yağmurlu, çamurlu Kadıköy'de bir 5-1'lik Trabzon maçı vardı. O adam formasını çekmişlerdi.
İnanılmaz.
Düşerken kalecinin üzerinden aşırtıp bir gol atmıştı.
Yani inanılmaz bir oyuncuydu.
Fotoğrafı kaleye arkası dönüktü. Çünkü kaleye arkası dönük duruma düşmeyip dönüp o topu golle sonuçlandırmıştı.
Evet.
Müthiş futbolcu. Futbol aklı da çok yüksektir. Futbol öngörüsü de çok yüksektir. Evet bak o beni çok heyecanlandıran bir isim olur.
Evet. Peki özellikle alınmasını istediğin bir futbolcu olabilir mi? Yani boşta olacak, opsiyonları olacak veya Türkiye'den biri olacak. Yani şu futbolcu Fenerbahçe'ye gelse Fenerbahçe yükseltir diyeceğim. Mesela daha önce geçen haftalarımızda Boateng'i konuşmuştun ama galiba o Fenerbahçe için biraz zor, bayağı talipleri olan bir oyuncu zaten.
Evet.
Yani senin için böyle bir isim var mı? Diego Costa mesela seni heyecanlandırır mı?
Ya tabii heyecanlandırır. Yani Diego Costa şimdi getirip de çok basit bir oyuncuymuş gibi düşünmemek lazım ama beni asıl heyecanlandıracak oyuncular mutlaka Fenerbahçe transfer olduğunda böyle 28 yaşın altında olacak. Transfer olduğunda ben bir sağa sola gidip bakacağım. Bu adam kimmiş diyeceğim. Mesela Attila Szalai geldiğinde ben tanımıyordum adamı. Kıbrıs Ligi'nden adam mı alınır derken insanlar, hani ben de içimden dedim. Ondan sonra oyunuyla Fenerbahçelere kendini gösterecek isimlere ihtiyacımız var. Senden haftalardır konuşuyoruz. Bana sen o kadar para veriyorsun, git kimi alırsan al diyorsun. Hani ben pazara gidip ne alırsan al deyip gene bildiğim şeyi alıp gelen insanlar gibiyim. Hani Vedat Muriç Fenerbahçe'ye gelse faydalı olur diye düşünen insanlardan, futbol severlerden bir tanesiyim. Türkiye Ligi'nde de birkaç oyuncu var. Seninle daha önceki programlarda da saydık. Bir tanesi Enis Destan'dan bahsettik. Bursasporlu Burak Kapacak'tan bahsettik. Zor bir transfer. Halil Dervişoğlu'nu da çok beğeniyorum. Fenerbahçe'de yani futbolu geliştirecek bir isim. Ama Fenerbahçe'nin bu yılki önceliği mevcut kadrosunu koruyup senin programın başına söylediğin gibi stopere sağ açık sol açık oynayabilecek bir isme bir tane de net santrforu yerine koyduğu vakit Fenerbahçe mevcut kadrosuyla zaten iş yapabilir. Dolayısıyla üstüne inşa etmesi lazım.
Evet. Ben o yapılandırmayı ilk 11 için söylemiştim. Yoksa iki tane golcü, yani Cisse, Samatta, Thiam'ın 3 Adem'inin olmadığı bir senaryoda iki tane iyi golcü, biri yedek kalacak.
Tabii.
İki stoper. Yani oradaki stoper rotasyonu değişecek. Yani Szalai'nin yanına partnerini bulduğun gibi bir de iyi bir yedek bulacaksın. Çünkü gene 38 haftalık bir lig oynanacak. Türkiye Kupası var, Avrupa macerası var ve milli maçlar, bunu kabul etmek lazım. Milli maçlara gidiyorlar oyuncuların. Çok yoğun olacak, sakatlık olabilir ve seyircili ortam olacak artık.
Tabii.
Yani bu daha agresif olacak maçlar. Bunları görmek lazım. 3 oyuncu soracağım sana. Bir quiz yapalım.
Tabii. Peki.
Düşüncelerini alayım. Bir, Cengiz Ünder.
Çok beğendiğim bir oyuncu. Onu da şimdi Visca'yı soracak mısın bilmiyorum. Cengiz'i de alır getiririm.
Öyle.
Havaalanından ben taşırım. Yani havaalanından transfer işini hallederim ben.
Bir yıllık kiralık ister misin Cengiz?
İsterim. Cengiz kendini göstermek istiyor. Tekrardan oynamak istiyor. Milli takımdaki haliyle de belli. Çok yetenekleri üst düzeyde bir oyuncu. Tabii ki isterim.
Peki Cengiz'in son oynadığı takımın bir oyuncusunu sorayım sana. İster misin diye. Raşit Ghezzal. Şu anda.
Ya çok şey bir ihtimal olarak düşünmüyorum. Yani olabilecek bir ihtimal olarak düşünmüyorum. Çok fazla transferi gündemde konuşuluyor. İsterim ama yani o gerçekçi bir şey olmaz. Onun Türkiye'de kalacağını düşünmüyorum.
Evet. Son isim soracağım. Vincent Aboubakar.
Şimdi Aboubakar, yani Fenerbahçeli, klasik Fenerbahçeli olarak söyleyeyim. Fenerbahçe'ye geldi 4. maçta sakatlanabilir. Ama performansı, geçen yılki performansı üst düzey bir performans. Ama ondan önceki sezon sen söylemiştin yanılmıyorsam. 4 maç bir gol mü? 5 maç bir gol mü ne?
Evet.
Riski çok yüksek. Yani riski çok yüksek. O risk alınır mı alınmaz mı? Onu hakikaten benim aklım yetmez ona. İyi bir futbol aklının Fenerbahçe'de karar vermesi lazım. Bu risk alınır mı alınmaz mı? Ama diyoruz ya bir tane nokta santrfor alalım. Yani Fenerbahçe'nin bütün işini götürsün. O Aboubakar olamaz. Yani Aboubakar'ın o risklerle, ama dedin ya iki santrfor alalım. Atıyorum Vedat Muriqi alırsın. Aboubakar'ı kiralarsın, alırsın, bir şeyler yaparsın. İkinci olarak ha bak o olabilir ama bütün binayı Aboubakar'ın üzerine inşa edeyim dersen o Fenerbahçe'nin Murphy kanunları gündeme gelebilir.
Evet, ben de Diego Costa, Sörloth veya Vedat Muriç gibi bir ismin bazen yanında, çoğu zaman da yedek bekleyecek bir isim olarak, yani sakatlık riski de olmasın diye Avrupa maçlarında oynatabilirsin. Tecrübesi yüksek bir oyuncu. Onun için söylemiştim. Ama Cengiz'i ben de beğeniyorum. Visca'nın gelmek istediğini biliyorum ama 5 yıllık sözleşme imzalayınca bonservis çok yükseliyor.
Yani doğru.
31 yaşında bir oyuncuya da o bonservisleri vermek çok değerli olmasına karşı biraz zor diye düşünüyorum. Son sorum, öyle bitirelim. Mesut'tan ne bekliyorsun?
Ya şöyle, Mesut'tan ne bekliyorsun değil, Alex'ten ne bekliyorsun gibi bir soru. Oğuz Çetin'den ne bekliyorsun gibi bir soru. Şimdi bu oyuncunun yeteneklerini birebir gelecek antrenörünün kabul etmesi lazım. Bu çok yetenekli bir adam. Bu adamdan nasıl faydalanabiliriz? Yani ben bunu açıklıkla söylüyorum. Belki futbol aklı olarak yanlış gelebilir. Ama ben Mesut'a sorarım. Sen kimle oynamayı istersin? X oyuncuyla mı, Y oyuncuyla mı? Der ki ya ben X oyuncuyla oynamak isterim. Mesela Alex nasıl Semih'le oynamak istiyordu? Alex nasıl Nobre'yle oynamak istiyordu? Mesut der ki ben Atıyorum Vedat Muriç'le değil de filancayla daha iyi oynayabilirim. Hakikaten Fenerbahçe'nin futbol yapılanması, elinde böyle bir mücevher varsa Mesut gibi. Öncelikle tabii yaz dönemini iyi geçirecek Mesut. Mesut daha 32 yaşında. Mesut'un önünde daha 2-3 yıllık bir futbol kariyeri var. Mutlaka Mesut'un becerilerini ortaya çıkaracak bir futbol sistemi ve futbolcu grubunu Fenerbahçe'nin yapılandırması lazım. Burada da bir tane santrfora görev düşüyor. Uzun boylu bir oyuncu mu, sprinter bir oyuncu mu? Hani hakikaten bunu bir teknik adamın Mesut'la da konuşması lazım. Sen kiminle oynamaktan daha fazla zevk alırsın ama mesela Oğuz Çetin'e sorsam bu soruyu. Ne der Oğuz Çetin? Kimi getirirsen getir. Ben o ara pasımı ona atarım der. Yani Mesut da bunu söyleyebilecek bir adam. Sadece şu özellikler olsun yeter de diyebilir. Mesut'u Fenerbahçe gelecek yıl ligin değil Avrupa'nın en değerli oyuncularından bir tanesi. Yani asist sayısı, gol sayısı olarak haline getirmek istiyorsa mutlaka teknik adamdan bu konuyu oturup konuşup, Mesut'la oturup konuşup, oyuncu grubu da zaten Mesut'un liderliğini kabul edecek durumda Altan. Yani soyunma odasında hiç kimse Mesut'un kariyerine falan laf söyleyemez. Mesut hele biraz daha oynamaya başlasın, biraz daha ışıltısını ortaya koysun. Bütün takımdaki oyuncular şey der. Yani Mesut senden de bir forman alıp imzalayabilir miyim? Yeğenime vereyim falan der. Öyle bir oyuncu Mesut.
Evet. Bu hafta biraz uzun konuştuk. Gündem çok yoğundu. Sayın Başkan'ın açıklamalarına çok kısa teğet geçerek değindik. Teknik direktöre transfere ve tabii ki 4 Haziran'da alınan kararlara, Türk mahkemelerinden çıkan kararlara değindik. Basketbola hiç zamanımız kalmadı. Bizi izlediğiniz günün akşamı Fenerbahçe Sinan Erdem'de Anadolu Efes karşısına bir kez daha çıkacak. Dilerim bu kez daha iyi oynar.
Affettirir.
Fenerbahçe Beko gibi oynar. Yenilmek var, olabilir.
Tabii.
İkinci olabilir ama Fenerbahçe gibi Fenerbahçe'nin tarihine saygı gösteren bir mücadele olması lazım. Bırakmaması lazım. 40 sayı fark yemek, hele hele Anadolu Efes'ten fark yemek çok kabullenilebilir bir şey değil. Diyelim. Bunun dışında Fenerbahçe'ye başarı dileyelim Sayın Başkan'a. İnşallah her şey güzel olur. Bundan sonra Bozkurt.
İnşallah.
Önümüzdeki hafta efendim inşallah stüdyoda olacağız. Oradan sizlerle görüşmek üzere ve Sansürsüz Futbol'da Euro 2020'de de özel programlar olacak. Sadece ben değil, Ahmet Ercanlar, Emre Tilev, Gürcan Bilgiç, Ruben Ayar, Bozkurt'la bazen, yani olanca gücümüzle size o turnuvayı da nakletmeye çalışacağız. Bizden ayrılmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.